Yasal uyarı. Burada bu videoda yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetimi şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmakta. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmakta. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Evet, bugünkü videomda piyasa değeri bölü defter değeri nedir bundan bahsetmeye çalışacağım. İlk önce çok basit bir şekilde anlatıp sonradan bu işin bazı derinlikleriyle ilgili aklıma gelen şeyleri söyleyeceğim. Bu yüzden işte ben piyasa değeri bölü defter değerini biliyorum deyip hemen çıkmayın. Videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi kısa bir örnekle başlayayım. Piyasa değeri 4 olsun. Yani bu hisse 4 TL olsun. Ondan sonra kesik çizgisi çekeceğim. Defter değeri de 2 olsun. Yani karları da 2 TL diyelim. Sonuç olarak ne oldu bu hissenin? Piyasa değeri bölü defter değeri 2 TL olmuş oldu değil mi? Peki bu hisse piyasa değeri yükselirse, yani hissenin değeri yükselirse 8 olursa ne olur? 8 bölü 2 4 olur. Yani bu hisse artık daha şişmiş bir hisse olur. Peki bu hissenin karları artarsa, diyelim karları 2 liradan 4 liraya çıktı. O zaman 4 bölü 4 piyasa değeri bölü defter değeri 1 olmuş olur ve hisse ucuzlaşmış olur. Piyasa değeri bölü defter değeri bu. Kısaca söyledim. Şimdi piyasa değeri bölü defter değerinin çok olması ne anlama geliyor? Az olması ne anlama geliyor? Piyasa değeri bölü defter değeri 1'in üstünde olan hisseler alınır mı? Bunlarla ilgili konuşmaya çalışacağım. Bir kere bir hissenin gideceğini sadece piyasa değeri bölü defter değeri belirlemez. Bu doğru. Hikayesi olan hisse gidebilir. RTLB'nin hikayesi vardı. Piyasa değeri bölü defter değeri 12 lira oldu, 14 oldu. 14 olması gerekenin 14 katına çıktığı oldu yani RTLB'nin. Hikayesi olan gidebiliyor. Böyle şeyler olabiliyor. Merko mesela bir bedelli yapıyor diye 3 liradan 25 liraya gitti. Piyasa değeri bölü defter değerinin kaç katına çıktı. Dolayısıyla olabiliyor arkadaşlar. Bu işler sadece PD bölü DD'ye bakmaz ama PD bölü DD gerçekten çok önemli bir şey. Özellikle uzun vadeli yatırım için kesinlikle çok önemli. Ben bir de bunu yorumlayabilmek için, piyasa değeri bölü defter değerini yorumlayabilmek için öz sermaye karlılığının da önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu da ekleyelim buraya.
Bir de ünlem koyuyorum yanında, buna dikkat. Mesela öz sermaye karlılığı yüksek olan şirketlerin piyasa değeri bölü defter değerleri biraz daha birin üstünde olabilir. Bu normaldir arkadaşlar. Mesela Deva'nın piyasa değeri bölü defter değeri kaçtı bunun? 3,5 mu neydi? Tamam mı? Deva'nın öz sermaye karlılığı kaç? %49. Yani dolayısıyla öz sermaye karlılığının %49 olması demek bu şirket kendini bir yılda ikiye katlıyor demek. O zaman böyle sağlam bir hisse, böyle şeyli değil mi? Kar yapan bir hisseyi herkes onu tercih etmek ister. Siz düşünün, bir zararda bir şirket var, bir de karlı bir şirket var. Hangisini tercih edersin? Ederseniz herkes kar yapan şirketi tercih eder değil mi? O zaman kar yapan şirketi herkes almaya çalışır. Bu sefer ne olur? Alıcı çoksa fiyatı yükselmiş olur. Bir ürünün alıcısı çoksa fiyatı artar. Alıcısı azsa fiyatı düşer. En temel ekonomi kurallarından birisi değil mi? Ama bu sefer elinde deva lotu olanlar, deva hissesi olanlar diyor ki kardeşim benim hissem çok karlı bir şirket. Çok karlı bir şirketin kağıdı. Ben sana bu kağıdı ederinden vermem. Vermiyorum. Bu kadar karlı bir şirket bulabilirsen git başka hisse, bu kadar karlı şirketler çok az. Hepsi aynı şey diyor. Tüm karlı şirketlerin hissedarları aynı şey diyor. Ne diyorlar? Diyorlar ki ben sana bu hisseyi daha pahalıya satarım. İşine gelmiyorsa git zararda şirketlerin hisselerini al. Dolayısıyla insanlar da zararda olan şirketlere yönelmek istemedikleri için bu karlı şirketlerin lotlarını biraz daha pahalıya alabiliyorlar. Dolayısıyla evet, mesela Deva daha da gidebilir. Deva 30 liraya da gidebilir mesela. Bilançolar yaklaştıkça gidebilen bir hisse. Dolayısıyla piyasa değeri bölü defter değerini 4,5'a da çıkartabilir. 4'e de çıkartabilir yani. Deva'nın öz sermaye karlılığı zaten %50. Yıllık %50. Yani bu ne demek? 2 yılda şirket karlarını defter değerini 2'ye katlamış oluyor demek. Yani piyasa değeri bölü defter değeri de 2 yılda yarıya düşmüş oluyor demek zaten. Bundan da bahsettim. Peki şimdi bir de bir şeyden bahsedeceğim. Mesela bazı hisseler böyle piyasaya çıkar çıkmaz daha şişik bir şekilde sürülüyor. Piyasa değeri bölü defter değerinin diyelim 100 katından 100 katıyla sürüyor adam piyasaya. 50 katıyla sürüyor. Peki insanlar bu hisseyi niye alıyor? Bu birinci soru. İkinci soru, bu hisseler niye gitmeye devam ediyor? PD bölü DD'si 50 olduğu halde neden 60'a çıkıyor mesela? İşte Şöyle mesela bir hissenin PD bölü DD'si şişikse o hisseden birileri para kazanmış demek. Yani o hisseden para kazanılmış. Ha, siz de kazanabilir misiniz? Kazanabilirsiniz. Siz de alıp başkasına satarak siz de para kazanabilirsiniz. Ama mesela bir şirket hissesine ederinden çok daha fazlasına halka arz ediyorsa bu durumda kim karlı olmuş oluyor? Şirket karlı olmuş oluyor ki hisselerini çok daha pahalıya satmış oluyor millete ve o halka arz edilişinden para da geliyor tabii kendisine. O zaman milletin ne yapması lazım? Senin hissen pahalı, almıyor. PD bölü DD'yi 1'e indireceksin, öylesi alacağım. Bunu diyebilmesi lazım insanların. Ama insanlar da bunu demiyor. O ben alayım, hemen kar yapıp başkasına satayım ki zaman zaman da satıyorlar. Ya bu sefer o PD bölü DD'nin 50 olduğu hisseyi alan ne olmuş oluyor? Aptal insan olmuş oluyor. Ve alıp daha pahalıya sattığı insan, mesela PD bölü DD'si 50 olan hisseyi ben 10 liraya aldım, 13 liraya sattım. 13 liraya alan kişi benden de aptal olmuş oluyor bu seferse. Yani böyle kendisinden daha aptalı bulan satıyor, kaçıyor. Bu sefer en aptal olan en aptal olan ne yapıyor? Kimseye satamıyor. Bu sefer o en tepede o olmuş oluyor. Malı ona çakmış oluyorlar yani. Dolayısıyla piyasa değeri bölü defter değeri şişikse mutlaka birileri ondan para kazanmış demek. Ha, siz de kazanabilirsiniz tabii ki. Kendinizden <laughs> biraz daha satabileceğiniz birisini bulursanız.
Tabii bazen şirketin piyasa değeri bölü defter değeri 1 olduğu halde şirket zarar edebilir ve piyasa değeri bölü defter değerini düşürebilir. Bu durumda hisseden para kazanılmadan hisse herkese çarpmış oluyor. Yani şirket zarar ettiği için piyasa değeri bölü defter değeri düşüyor falan. Böyle durumlarda olabilir. İşte o yüzden istikrar önemli. İnsanlar zarar etmeme ihtimali olan hisselere yöneliyorlar. Kar etme ihtimali yüksek hisselere yöneliyorlar. Mesela adam bakıyor Deva'ya. Öz sermaye karlılığını yıllık işte %35'ten %42'ye, %42'den %49'a çıkarmış. Her 3 ayda bir güncellenen bilançolarla. Orada bir istikrar görmüş adam. Hem de yıllık yüzde öz sermaye karlılık %49, bu kadar yüksek bir şey görmüş. Tabii ki insanlar ona yöneliyor. Zararda olan şirketler varken. Ve tabii ki uzun vadeli yatırımcılar.
Peki bu piyasa değeri bölü defter değeri şeysi işliyor mu? Bence kesinlikle işliyor. Mesela yakın zamanda olan bir olay. Arena isimli hisse. Bunun piyasa değeri bölü defter değeri 0,8 falandı. Sonra bu hisseyi birden çatır çutur götürdüler. Bakalım nereye gitmiş.
6 aya bakalım. Bak görüyor musunuz hisseyi? Ben bu 15 liralardayken hatırlıyorum ya bunu. 15 liradan kaça gitmiş? Şu şey altı göremiyorum, telefon var. 40 liraya gitmiş. Görüyor musunuz? 15 liradan 40 liraya gitmiş. Piyasa değeri bölü defter değerine tabii artık biri de geçmiş artık buralarda. Dolayısıyla siz de böyle ucuz hisseleri alıp bekleyebilirsiniz. Bu hisseleri patlatabiliyorlar bir gün. Başka bir hisse Arsan. Bu da ucuz bir hisseydi. Bunda piyasa değeri bölü defter değeri 1 miydi? 0.9 muydu? 1.2 miydi? Öyle bir şeylerdi ama karlı bir şirketti. Dolayısıyla bunu ne yapmışlar? 5 liradan bunu da 7 liraya götürmüşler. Yani şurada aldığını düşünsenize, mesela burada keşfettiniz diyelim hisseyi 4.91'de. Hop 7.40'da. Kaç kere oluyor bu? %40 mı oluyor? %40 falan. Kaç ayda? 2-3 ayda %40 kar. Peki mesela başka bir hisseye bakalım. Yeşil. Bu da ucuz bir hisseydi. Şimdi bakıyoruz bu hisseye. Mesela bu hissenin piyasa değeri bölü defter değeri 0.5'te. Tabii şimdi 1.5 falan, kaç kat gitti çünkü. Değil mi? Hem lot sayısı azdı hem ucuz bir hisseydi. Hem öyle bir gitti ki düzeltme yapmadan gitmiş. Çatır çutur yükselmiş yani. Mesela spek hisse olsaydı, şişik hisse olsaydı. Onlar ne oluyor genelde? Göstereyim ne oluyor. Mesela hisseyi yükseltiyorlar. Sonra hop düşüyor. Şu oluyor yani. İşte buna Ağrı'da grafik mi dersiniz? Eyfel Kulesi mi dersiniz? İşte burada oturan da en aptal insan olmuş oluyor. Malı buna buradan kitlemişler olmuş oluyor. Evet, dolayısıyla piyasa değeri bölü defter değeri isimli şeyin öneminden bahsetmeye çalıştım. Uzun vadeli yatırım için piyasa değeri bölü defter değerine bakmak, öz sermaye karlılığına bakmak, geçmiş bilançolardaki öz sermaye karlılığına da bakmak, yani istikrarına bakmak çok önemli bir şeydir. Aklıma bir hisse daha geldi. Tam videoyu bitirecektim. Hatex mesela. Bu da ucuz bir hisseydi. Bunun PD bölü DD'si 0.7 miydi? O zamanlar. Neyse, ucuz bir hisseydi işte. Bakın adamlar 9.75'te, 9.73'te bir girmişler.
Kaça kadar? 10, 15 liraya kadar. 9, 9,5'tan 15 liraya. Görüyorsunuz kaç günde olmuş bu? Salı, çarşamba, perşembe, cuma, pazartesi, salı. Yani 4-5 iş gününde falan. Her gün %10 yaptırmışlar gibi gözüküyor. Yani 5 günde %40 kar, %50 kar mı ne olmuş oluyor? 5 günde %50. Ama tabii siz bunu burada uçacağını bilemezsiniz. O yüzden ne yapacaksınız? Alacaksınız, bekleyeceksiniz bu hisseleri. Bir gün patlatıyorlar bunları. Bu da böyle bir video yapmak istedim. Ha tabii bir de lot sayısı da önemli. Ucuz bir hisse olabilir ama lot sayısına da bakmak lazım. Mesela ona bakarsak ucuz olup da lot sayısının çok olduğu hisseler de var. Mesela Sahol. Mesela Sahol'ün piyasa değeri bölü defter değeri 1 değil diye biliyorum. Bakalım. Piyasa değeri bölü defter değeri 0.61 ki karları önceki bilançolara göre artmış olmasına rağmen. Neyse. Neredeydi Sahol şeysi ya, bir sürü sekme açık. Heh. Dolayısıyla bakın bu hisseleri götürmek daha zor. Çünkü Sabancı Holding'in lot sayısı çok fazla. BIST 30 hissesi. Dolayısıyla burada tahtayı ele geçirmek zor. Dolayısıyla lot sayısı az olan ucuz hisselere göre daha yavaş gidebilmekte bunlar.